Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, kanalın devamı için kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Arkadaşlar sesli olarak tahminler verilecek. Herhangi bir resim yok. Bilginiz olsun. Biliyorsunuz ki arkadaşlar topluluk bölümünde ve videolarda sizlere paylaşımlar yapıyoruz. Son zamanlarda bayağı bir yoğun, yüksek oranlı tahminler paylaştım biliyorsunuz ki bayram nedeniyle. Üyelere de aynı şekilde gönderim sağladık. Şu anda işte 15 günlük süreçte ortalama 2.9 milyon kazançla kapattık. Tabii ki riske girmeden hiçbir şeye sahibi olamazsınız. Bunu her zaman söylüyorum. Oynanılan tutarlar yüksek tutarlar. Bunu zaten her zaman söylüyorum. Para her zaman lazım arkadaşlar. Riske gireceksiniz. Oraya öyle işte 300 ile 500'de olacak bir şey değil. Ben her zaman söylüyorum zaten. Hani yeni bir üye geldi, yemin ediyor ilk defa hayatında 100 bin lira kupon tutturmuş. Yani 15 yıldır oynadığını söylüyor ve çok bastığını söylüyor. İlk defa bu kadar kazanç sağladığını söylüyor. Şimdi arkadaşlar bu süreçte biliyorsunuz ki PSG maçını paylaşmıştık. Ve PSG maçı da geçen haftadan biliyorsunuz ki arkadaşlar hem skorunu 17 oranla hem de işte ilk yarı skorunu, işte gol bahislerini vesaire burada zaten görüyorsunuz. Başladı ve bu kazançla birlikte 600 bin üzeri kazanç sağladık. Herkese o zamandan hayırlı olsun. Üyelere de arkadaşlar burada zaten gördüğünüz gibi üyelere de skor tahminini, direkt skor tahmini çıkmıştı. Onu da üyelere attık. Üyelerde 115 oranlı çok ciddi rakamlar kazanan oldu. Aynı şekilde ilk yarı skoru vesaire. Şimdi onun dışında arkadaşlar çılgın oran sisteminden de işte kazançlar var burada biliyorsunuz ki bu şekilde. Bunun dışında arkadaşlar video paylaşımda da zaten attığımız zaman burada da paylaşım yapıyoruz. Oradan da aynı şekilde tercihleri yapıyoruz. Şimdi biliyorsunuz ki daha sonra Almanya karşılaşmasını da aynı şekilde sizlerle paylaşım yaptık. Almanya Portekiz karşılaşmasında ilk tercih Portekiz olarak verdim. Tercih zaten ilk tercihimiz zaten kuponun üzerinde de şurada da birinci tercih yazıyor. Handikap 0-0 tercihi zaten 0-0 ve 2-1 oldu. İlk golü de zaten Almanya attı. Bu şekilde de handikap 0 ilk tercihi kazandı. Hani diyorum ya işte riske girmek istemeyenler her zaman ilk tercihi oynasın ve kasa kontrollü oynasın. Kasa kontrol ne arkadaşlar? Kasanızı kaybetmeden geri alma amacıyla kayıpsız kazanç. Onu da arkadaşlar ilk yarı atıyorum 29'a kadar oran arttıkça oynuyorsunuz. O oran arttıktan sonra işte atıyorum 29'a kadar gol olmaz ise ne yapıyorsunuz? Bir gol oynuyorsunuz ilk yarı bitimine kadar, 40'a kadar, 45'e kadar neyse oran arttıkça oynuyorsunuz. Bir gol geldiği zaman en azından yine kazanmış, yine de kayıpsız kazanç Olmuş oluyor arkadaşlar. İşte yine burada üyelerin kazançları vesaire. İşte Norveç arkadaşlar biliyorsunuz ki Norveç İtalya karşılaşmasını aynı şekilde verdik burada. Zaten burada anlatımı yapıyorum gördüğünüz gibi. Burada da yazıyorum. Açıklamaları her zaman okuyun. Her zaman zaten bunları belirtiyorum sizlere. Orada da zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandı. İlk tercih zaten birinci tercihimiz ilk yarı 1.5 üstü 2.42 oranında kazandı. Onun dışında da ekstra canlı demişiz arkadaşlar. O da canlı devam ederken 1.5 üst tekrardan alınmış. Zaten ekstra canlı da nedir arkadaşlar? Canlı oran arttıkça işte kasa kontrol yöntemi ve aynı tercihi üzerine kazanmak amacıyla yapılıyor. O da zaten biliyorsunuz ki kazandı. Burada yine arkadaşlar üyelerin kazançları var. Çılgın oran ve diğer sistemden. Avusturya işte Romanya karşılaşması biliyorsunuz ki paylaşım yaptık arkadaşlar. Avusturya Romanya karşılaşması da ilk yarı 1.5 üst tahmini verdik. Burada biraz evvel anlattığım gibi arkadaşlar Romanya kaçta attı tam olarak hatırlamıyorum ama galiba 40 üzeri dakikada attı. Burada da işte ne oldu arkadaşlar? Kasa kontrol yöntemi girdi. Biraz evvel kayıpsız kazanç dediğim 1.5 üstü olmadı ama 0.5 üstle ilk yarı ne oldu? 4.18, 3.74. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada 3.30, 2.55, 2.20'den alınmış. Bu şekilde kuponları zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle 5 tane birden bir anda tavsiye miktarı zaten belli. 7500 TL. Tabii ki isteyen daha az daha çok oynayabiliyor. Ne oldu? Yine kazanmış oldu. Dinleyen yine arkadaşlar her zaman kazanır. Şimdi arkadaşlar bunun dışında zaten dünün sisteminden de ne yaptık arkadaşlar? Portekiz İspanya karşılaşmasını verdik. Portekiz İspanya karşılaşmasında da arkadaşlar ne yaptık? İşte ilk yarı 2 ve karşılıklı gol var tercihi yüksek oranla 11.40 yine kazandırdık. İşte onun dışında ilk yarı 2.5 üst, işte karşılıklı gol var ve ilk yarı 1.5 üst tercihleriyle bakın burada ekstra canlı diyor. Bu da ilk yarı ilk tercih 1.5 üst olduğu için ne yaptık? Yine kasa kontrol yöntemiyle iki tane canlıdan alınmış oldu. Yine bu da ekstra kazanç amacı. Sizler görün diye ben burada kaydedip aynı şekilde gösteriyorum. Burada zaten sizlere bilgilendirme yapıyorum. 450 bin üzeri yine kazanç oldu. Şimdi arkadaşlar son yaptığımız paylaşımlarda işte son sadece bir hafta içinde toplam kazanç 1.440.000 lira. Bu kazanç arkadaşlar biliyorsunuz ki çok ciddi ve çok yüksek kazanç. Her zaman söylüyorum, riske girmeden hiçbir şey sahibi olamazsınız. Önemli olan yüksek ve büyük kazanç.
Zaten bunu her seferinde sizlere anlatımını yapıyorum. Bunun önemini zaten arkadaşlar üye olduktan sonra anlıyorsunuz. Şimdi genel olarak her zaman ne diyorum arkadaşlar? Önemli olan yüksek ve büyük kazanç ve para her zaman lazım. Düzenli şekilde oynayacaksınız, kazanacaksınız. Şimdi yaz sezonu başladı. Her yaz sezonu da fark etmez. Her ay fark etmiyor. Her maçı buluyoruz arkadaşlar. Bulamadığımız maç yok. Tabii ki son zamanlarda yüksek oranları paylaşıyorum. Kimse öyle artık büyük yüksek oran beklemesin. Üye olacaksınız, kazanacaksınız arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Şu ana kadar zaten her videoyu kontrol edin geçmişe doğru. İşte atıyorum son bir hafta, son bir ay, son 6 ay, son bir yıl, son 5 yıl neyse. Tek tek kontrol edin. Şu anda dünya çapında bu kadar kazandıran hiçbir şekilde arkadaşlar kazanan kazandıran hiçbir yer yok. Bunu her zaman söylüyorum. Milyonlar kazanç oluyor. Tabii ki oynanan miktarlar fazla ama her zaman ne diyorum? Riske girmeden hiçbir şeye sahip olamazsınız. Bu da önemli. Bazı kişiler kredi çekiyor. Örneğin çılgın oranda kampanya vardı. Birisi 3 aylık kredi çekmiş. 3 aylık çılgın oran aldı. Yani önemli olan düzenli devam etmek. Bunu da zaten her zaman söylüyorum arkadaşlar. Düzenli devam ettiğiniz sürece her zaman kazanırsınız. Yani şunun mantığını kurun. Mesela örneğin biraz evvel işte üye olan, üye oldu dediğim, ilk defa 100 bin üzeri kazandı dediğim kişiyle konuştuk. Kendisi mesela işte mantığını anlamaya çalışıyordu. Kısaca size de onun mantığını söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar kuponlara diyelim ki 20 bin 20 bin oynuyorsunuz. Atıyorum 20 bin oynadınız, 30 bin oynadınız, 50 bin oynadınız. İşte 4 günde 200 bin lira kaybettiniz. Diğer 3 gün oynuyorsunuz, oynadınız, kazandınız. 1 milyon 400 bin lira kazanç olmuş. Şimdi arkadaşlar kim şeydi zararda, kim kazançlı? Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Sizin oynadığınız genel olarak ne kadar oynarsanız oynayın fark etmez. Zaten 1-2 kupona bakıyor kazanç. Önemli olan da kazanç olması. Şunu da üstüne her zaman iddialı bir şekilde söylüyorum. Ne kadar kasanız olursa olsun, isterseniz 1 milyon, isterseniz 10 milyon. Bu şekilde kupon tutturamazsınız arkadaşlar. Hep kaybedersiniz. Kasanızı iki katı yapma ihtimaliniz yok. Bir golü bile bulamıyorlar. Yani inanılmaz bir şekilde çok ciddi şike dönüyor. Çok sıkıntılı şeyler dönüyor. O yüzden de bunu her zaman sizlere anlatıyorum, söylüyorum. O yüzden de kazanç sistemlerin önemi nedir arkadaşlar? Düzenli şekilde oynuyorsunuz. Her gün kazanç sağlamasına gerek yok. Düzenli oynadığınızda, belirli günler kazanç sağladığınızda zaten bu kazanç yeterli oluyor. Genel olarak işte miktarları çok bulan vesaire kişiler var. Onlar da zaten oynamasın. Bunu her seferinde söylüyorum. Daha düşük üyelik sistemimiz var. Daha düşük üyelik sistemimizden üye olabilir. Bunun dışında arkadaşlar genel olarak zaten ne diyorum? Daha düşük oynamak isteyenler çılgın oran Şu anda alabilir. Çılgın Oran üyeliğinden de aynı şekilde devam edebilir. Yaz sezonu, yaz sezonunda da çılgın oranda büyük, çok büyük rekorlar kırdık. Aynı şekilde aynı hızla da arkadaşlar devam ediyoruz. Yani arkadaşlar hayal edebileceğiniz bir rakam olacak. Örneğin mesela dünün kazancından Portekiz İspanya karşılaşmasından birisi çok güzel bir hayal kurmuş. İşte hayatı boyunca işte yaşamak istediği bir yer varmış. İşte nedir? Kafasındaki bir rakam var. Yarısından fazlasını kurtardım dedi. Ve sadece şu anda yani 15 günlük süreçte kazandı bunu. Ve daha şu anda 3 aylık üye oldu. Daha yani 2,5 ay süresi var. Ben bunu her zaman söylüyorum. Düzenli şekilde oynayacaksınız. Her gün kazanç sağlamasına gerek yok. Bütçeniz zaten belli. Aynı bütçeyle oynuyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Siz zaten link gönderiyor size. Gönderiyoruz. Linklere tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. İşinize, gücünüze bakıyorsunuz. Arada tavsiye miktarları oluyor. Arada öneri yapıyorum. Mesela diyorum ki çılgın oranda kasa kuponu var. Ekstra kasa kuponu üyeliği veriyoruz. Fiyatta da ona göre ayarlıyoruz. Ne oluyor? Ekstra kazanç oluyor. Yani çılgın oranının seviye 1'inde de yaptık mesela bayramda. Seviye 1'inde kampanya yaptık. Seviye 1'inde şu anda mesela 14 tane kupon geldi toplamda. Şimdi o kampanyayı ücretini karşılayabilecek çok sayıda kişi var. O yüzden sadece onlara bilgilendirme yapıyoruz. Onun dışında herhangi bir kimseye bilgilendirme yapmıyoruz. Biliyorsunuz ki buranın tahminleri, üyelerin tahminleri zaten aynı değil. Ve zaten her zaman söylüyorum, kazanç sistemleri üyelik ücretine bağlı olarak oran, kazanç, başarı her zaman değişir. O yüzden de hani ben en düşük üyeliği alayım birisi vardı öyle. İşte en düşük üyeliği almış, 7500'lük üyeliği almış yazıyor. Hocam 450 bin lira kaybettim. Nasıl kaybettin? Kasa kontrolü yaptı mı? Aa hocam ben onu unutmuşum. Arkadaşlar en düşük üyelikle gidip yüksek basma hayali tamamen saçmalık. Bunu her zaman söylüyorum. Riske girmek istiyorsanız yüksek üyelik alacaksınız. Çılgın oran alacaksınız. Çılgın oranla arkadaşlar düzenli şekilde devam edeceksiniz. 50 TL ile zaten biliyorsunuz ki 150 TL arası oynanıyor. Bu şekilde en doğrusu zaten arkadaşlar budur. Şimdi arkadaşlar üyelik sistemi olarak sizlere bahsettiğim ve bahsedeceğim yeni üyelik sistemimizde sistemlerimizi biliyorsunuz ki tamamen değişti. Şu anda ilk yarı MS sistemi dediğimiz yeni analiz sistemini 1 Haziran itibariyle hayata geçirdik. Ama işte dün evvelsi günü, yani 2 gün evvel daha yeni tahminleri paylaşım yaptık. Şu anda da başarı %96 arkadaşlar ilk yarı MS sisteminde gayet de iyi devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar üyelik olarak üyelik bilgilendirmesini sizlere yapayım. Tahminleri de zaten hemen bilgilendirme yapacağım. Arkadaşlar kasa katlama üyeliği açtım.
Kasa katlama üyeliği nedir arkadaşlar? En düşük üyelik olacak. Haftalık 4000 TL, günlük tek maç 500 TL'den de oynayabilirsiniz. 1000 TL'den de oynayabilirsiniz. Yavaş yavaş devam etmek isteyenlere günlük tek maç arkadaşlar. Yüksek oranlı değil. Normal alt üst var yok sisteminden gönderiliyor. Tek tercih gönderiliyor. Oynadığınızı katlıyorsunuz. Yani ikinci güne katlıyorsunuz. İkinci gün atıyorum 1000 lira oynadınız. Atıyorum o gün 1700 oldu. 1700'ü oynadınız. Atıyorum 3000 oldu, 4000 oldu. Neyse iki gün. Onu çekiyorsunuz. Tekrar 1000 TL ile başlıyorsunuz. Kasa katlama üyeliği 4000 TL'den çok istek oldu. O yüzden tekrardan açtım. En düşük üyelik olarak arkadaşlar 4000 TL haftalık olarak tek maç üyeliğine, kasa katlama üyeliğine üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki günlük tek maç kuponumuz var. Günlük tek kupon üyeliği. Günlük tek kupon üyeliği zaten kampanya süreci de vardı biliyorsunuz ki arkadaşlar. Kampanya sürecinde de şu anda kampanyamız da sona erdi. Yeni kampanyalarla sizlerleyiz. Arkadaşlar yüksek oran tek kupon üyeliği günlük karışık olarak gönderiliyor. Yüksek hangi maç çıkarsa veya hangi yüksek oran çıkarsa, hangi maçlar çıkarsa atılıyor. Günlük tek kupon üyeliği arkadaşlar. Bu nedir arkadaşlar? Normal fiyatı 15.000 TL biliyorsunuz ki. Yine aynı şekilde 7500 TL'den haftalık tek kupon üyeliğimiz devam ediyor. 7500 TL'den yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Günlük tek kuponu ile yüksek şekilde çıkanlar atılıyor. Haftalık olarak 7500 TL'den yararlanabilirsiniz. 1000 TL ile 2500 TL arası oynuyorsunuz. Kazanç sağladıkça artırıyorsunuz. 7500'e kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bunun dışında yeni üyelik sistemimiz biliyorsunuz ki ilk yarı MS üyeliği var. Sadece ilk yarı MS tahminleri gönderim sağlanıyor. Şu anda kampanyalı ve yine ona da özel kampanya yapıyoruz. Yüksek oranlı sistemimiz arkadaşlar. Bu sistemimiz ilk yarı MS sistemi 60.000 TL yerine kampanyalı 30.000 TL'ye veriyoruz. Eğer işte ben başlangıç yapmak istiyorum, işte birkaç kupon tutsun veya işte iki gün bir gün neyse bakayım edeyim vesaire. Arkadaşlar bu üyeliği 30.000 TL haftalık arkadaşlar, 15.000 ödeme yapıyorsunuz. Kalan 15 günü de 2 gün içinde ödemeyi yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde 15.000 TL ile ilk yarı MS sistemine girebilirsiniz. İlk 2 günde ödeme şartıyla haftalık olarak arkadaşlar bu sistemimize de aynı şekilde 1000 TL ile 2500 TL arası oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bir kupon geliyor 300 bin, 500 bin. Bu sistemde şu anda da çok güzel gidiyor. Arkadaşlar bunun dışında kasa kuponu üyeliğimiz var. Biliyorsunuz ki kasa kuponu üyeliğine artık sınırları aştık. Şu anda mesela Avrupa'da en fazla üyemiz oldu. Kasa kuponu üyeliğinde. Kasa kuponu üyeliğimiz arkadaşlar 30.000 TL. Şunu öncelikle söyleyeyim arkadaşlar. Türkiye hariç Yani Avrupa'ya bu şu anda en gözde sistem, en fazla üyemiz bu sistemde var. Çünkü en fazla kazanç sağlayan, zaten sizlere de devamlı atıyorum kasa kuponu kasa kuponu diye. Şu anda da zaten zirvede bu sistem. Kasa kuponu üyeliği arkadaşlar yüksek çıkan tahminler neyse arkadaşlar yüksek oranlı sadece onlar atılıyor. Haftalık 30.000 TL. Bu sistemimizde de arkadaşlar kampanya yaptık. Yine aynı şekilde biliyorsunuz ki bu da 60.000 TL'ydi. Bunu ne yaptık arkadaşlar? Buna da 15.000 ödeme, 15.000 TL'de 2 gün içinde ödemek şartıyla kasa kuponu üyeliğine başlayabiliyorsunuz hemen. Bu sistemimize 2500 TL ile 5000 TL arası oynuyorsunuz. Kazanç sağladıkça 20.000'e kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar. Zaten 20.000'e biliyorsunuz ki 600-700 bin lira da her zaman tutturduk bu sistemde arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar her zaman sizlere aylardır 7-8 aydır başladığından beri gol olasılık sistemi, gol olasılığa geçtiğimizden beri de şu anda mesela toplamda 14,5 milyon lira kazanç sağlandı. Gol olasılık sisteminde. Gol olasılık sistemimizde arkadaşlar nedir? Gol olasılık sistemimizi nedir? Belirli sayıdaki maçı birbirine kombine etmek anlamına geliyor. Ortalama 10-12 maç oluyor. Kombinasyon olarak sizlere gönderiliyor. Ortalama 15 kupon oluyor arkadaşlar. 10 ila 15. İsterseniz üçlü kombinasyon, isterseniz işte dörtlü kombinasyon yapabiliyorsunuz. İsterseniz de kendiniz ikili ve tekli oynayabiliyorsunuz. 500 TL ile 1000 TL arası oynuyorsunuz arkadaşlar. Bu sistemimizde haftalık 50.000 TL arkadaşlar. 50.000 TL'yi de aynı şekilde 25.000 ödeme, ilk iki gün ödeme şartıyla da arkadaşlar aynı şekilde 25.000 TL başlangıç fiyatından da yararlanabilirsiniz. Bu şekilde de haftalık olarak arkadaşlar bu sistemimizde 50.000 TL 25.000 ödeme yapıyorsunuz. 2 gün içinde de 25.000 ödeme yapıyorsunuz. Bu şekilde sizler katılabilirsiniz. Arkadaşlar son olarak biliyorsunuz ki çılgın oran sistemimiz var. Çılgın oran sistemimize de aynı şekilde kampanya yaptık. Çılgın orana da özel kampanya yapıyorum. Çılgın oran sistemi haftalık 150.000 TL. Yaz sezonu herkes kazansın. Bunun dışında çılgın oranda da aynı şeyi yapıyoruz arkadaşlar. 75.000 ödeme, 75.000 de aynı şekilde 2 gün içinde ödeme şeklinde arkadaşlar. Haftalık olarak 150.000 TL'den yararlanabilirsiniz. 30 ila 70 kupon çıkıyor. Ortalama 50 TL ile 150 TL arası oynuyorsunuz. 50 TL ile 150 TL arası oynarken de aralarında sistem kuponu da oluyor yüksek oranlı. Onlar da artık gönderiyoruz arkadaşlar. Onlara da başladık. Maçların durumuna göre ne kadar işte ilk kere MS çıkarsa artık ne kadar çıkarsa zaten atıyoruz. O yüzden de fazla kupon oluyor. 1-2 kupon bile gelse 300 bin, 500 bin, 1 milyon veriyor arkadaşlar. Zaten kuponları, kazançları görüyorsunuz. Çılgın oranda arkadaşlar bahsettiğim gibi şu anda 150.000 TL haftalık fiyatı var. 75.000 TL ödeme ile girebiliyorsunuz. İlk iki günde ödeme şartıyla arkadaşlar. Bu şekilde sistemimize dahil olup düzenli şekilde oynuyorsunuz. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Zaten link atılıyor size. Linklere tıklıyorsunuz, oynuyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında herhangi bir şey yapmanıza gerek yok.
Tahminler gece 12 ile 6 arası atılıyor. Otomatik olarak siz de görür görmez oynuyorsunuz. Neden erken atılıyor maçlar? Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar maçlar erken atılıyor ki işte oran değişimi, işte onun dışında maçlarla alakalı sıkıntılar vesaire nedir? Bunların önüne geçmek amacıyla hemen siz oynuyorsunuz. Amaç bu. O yüzden de arkadaşlar hani çoğu kişi son dakikayı bekliyor. Bir saat kadar, yarım saat kadar oynuyor. Bu yanlış. Bunu her zaman söylüyorum sizlere, atılır atılmaz üye olduktan sonra hemen oynayın. Arkadaşlar açıklama kısmında biliyorsunuz ki Telegram linkimiz var. Telegram linkinden üye olabilirsiniz arkadaşlar. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. O an hazırsınız. Üye olmak istiyorsunuz. Şu anda mesela hazırsınız. Karar verdiniz. Hangi üyeliği istiyorsanız söylüyorsunuz arkadaşlar. Üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Hemen zaten o an bilgilendirme yapıp hemen zaten o güne ait tahminlerinizi gönderiyoruz. Her zaman söylüyorum, soracağınız bir şey yok. Videoları tek tek inceleyin. Arkadaşlar geçmişe bakın, son bir hafta, son bir ay, son 6 ay, son bir yıl, son 5 yıl neyse tek tek bakın, milyonlar kazanç oldu. O yüzden de son bir haftada bile arkadaşlar biliyorsunuz ki 1,5 milyona yakın kazanç sağladık. Zaten videoları, gönderi bölümünü, resimli paylaşımları hepsini kontrol edebilirsiniz. O yüzden de her şey şeffaf, her şey gözünüzün önünde. Kazanç sistemlerin başarısı belli arkadaşlar. %100 diye bir şey yok. Her zaman söylüyorum. Düzenli şekilde oynuyorsunuz. Kazanç sistemlerinin başarısı belli. Düzenli şekilde oynuyorsunuz. Kazanıyorsunuz arkadaşlar. Zaten kazançları da görüyorsunuz. Açıklama kısmında bahsettiğim gibi Telegram linkimiz var. Linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. O an hazırsanız, üye olmak istiyorsanız lütfen o an üye olmayacaksınız yazmayın. Soru sormak için de yazmayın. Zaten videolarda, anlatımda, topluluk bölümünde her şey zaten gözünüzün önünde. Sadece o an üye olacaksınız arkadaşlar. Hazırsanız üye olmak istiyorum diyorsunuz. Ödemenizi yapıyorsunuz. Bilgilendirmeyi hemen zaten arkadaşlar gönderiyoruz. Ne oluyor arkadaşlar? Hemen zaten kuponlarınızı o güne ait gönderildikten sonra ondan sonraki tahminler gece 12 ile 6 arası gönderim sağlanıyor. Kazanç mı oldu? Atıyorum 2 milyon kazanç oldu. Sadece biz size yazıyoruz. Hiç kimsenin yazmasını istemiyoruz. Tebrikler diyoruz. Bu kadar kazanç oldu. Hayırlı olsun diyoruz. Bu kadar yeni tahminlere bakıyoruz. Şimdi bazıları şöyle bir şey söylüyor. Ya hocam sevinmeyelim mi? Yani bu kadar kazanç olmuş yazıyoruz. Cevap vermiyorsunuz. Arkadaşlar neden cevap vermiyoruz? Binlerce kişi aynı şekilde yazdığı zaman herkese aynı anda toplu mesaj gönderme mantığı zaten yok. O yüzden de biz alışkınız büyük kazançlara, siz de alışın. O yüzden de zaten biz yazıyoruz. Tebrikler yazıyoruz. Hayırlı olsun yazıyoruz. Bir beğeni atıyorsunuz. Gönderdiğimizde Telegram'da bitti. Bunun dışında herhangi bir şey yapmaya gerek yok arkadaşlar. Bunu da tekrardan bilgi amaçlı söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, bugüne ait tahminleri de sizlere hemen ileteyim. Bugüne ait arkadaşlar Polonya 21 yaş altı, Gürcistan 21 yaş altı maç var. İkili maç, ikili MBS Saat 22.00. Bu tahmin, bu maç ilk yarı bir tercih arkadaşlar. İkinci maçımız da Portekiz U21 ile Fransa U21 20, 21 yaş altı aynı şekilde. Arkadaşlar bu karşılaşmada 22.00 aynı saatte. Bu karşılaşmada deplasman 0-5 üst tahmini arkadaşlar. İki tahminin ortalama 4 oranı var. Bunlara bahsettiğim gibi kasa kontrol yöntemiyle oynuyorsunuz. İlk yarı atıyorum. İlk yarı bir Portekiz atıyorum, Portekiz diyorum. Polonya maçı başladı. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İlk yarı bir seçtiniz. İlk yarı biri seçtiniz. Portekiz'den de atıyorum. Deplasman 0-5 seçtiniz. İki tercihi bekliyorsunuz. Biraz oran artıyor arkadaşlar. Kasa yükselsin diye oran arttıkça devam ediyorsunuz. Atıyorum birinden gol geldi. Diğerine geçiyorsunuz. Diğerine aynı şekilde yapıyorsunuz. Baktığınız ikisinde de dakika 29 gol yok veya birinde yok, fark etmez. Dakika 29'dan sonra da 0-500 kasa kontrolü yapıyorsunuz. Bu şekilde de arkadaşlar güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. Bunu da tekrardan söyleyeyim. Arkadaşlar üyelik sisteminden bahsettim. Açıklama kısmında Telegram linkimiz var. Tüm kampanyalarımızı da sizlerden bahsettim. Dikkatli dinleyin arkadaşlar. Dinlemediyseniz lütfen en baştan dinleyin. Ona göre kazanç sistemlerini anlayın. Her zaman için yüksek kazandıran dünya çapında da hiçbir yer yok. Bunu her zaman söylüyorum. Üye olacaksınız, kazanacaksınız arkadaşlar. Tamamen üyelerin tahminlerinde, yüksek tahminlerle. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Kampanyalarımızdan yararlanmak için de aynı şekilde arkadaşlar dinleyin, karar verin. Karar verdikten sonra o an üye olacaksınız. Açıklama kısmında Telegram linkimiz var. Üye olmak istiyorum diyorsunuz arkadaşlar. O an üye olacaksınız. Hemen ödemenizi yapıyorsunuz. Ne yapıyoruz? Bilgilendirmeyi atıyoruz. Bilgilendirmeden sonra tahmininizi gönderiyoruz o güne ait. Ondan sonraki tahminlerde gece 12 ile 6 arası sizlere gönderim otomatik olarak sağlanıyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.